Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Eren Burak Batu Kemal maçını anlatacağım. Maça Eren Burak ikilisi iyi başlıyor. Ama Kemal Burak'ı vahşice blokluyor. Burak'ın pasında Eren şutunda isabeti buluyor. Eren bugün 12 sayıyla katkı veriyor fakat galibiyeti yetmiyor. Burak'ın pasında Eren topla buluşuyor. Güzel bir fake fakat şut isabetli değil. Bunları çalışması gerek. Burak'ın şık pasında Eren topu alıyor. Eren Burak'a dönüyor. Burak'tan güzel bir reverse hareketi. Ardından bir kez daha topu yere vurup şutu buluyor. Ve Eren burada basket buluyor. Eren'in 12 sayısı, Burak'ın 6 sayısı maçı kazandırmaya yetmiyor. Eren topu alıyor. Batu ile birebir oynuyor. Eren topu çekiyor. Batu'nun sağından geçiyor. Şutunda Kemal'in elinin üzerinden basketi buluyor. Maçı Batu Kemal ikilisi 20-16 kazanıyor.